Merhaba kıymetli hocalarım. Bugün uzman öğretmenlikle ilgili olarak tüm modüllerle ilgili soru çözümü yapacağız. yirmi adet sorumuz var. Çalışma Funda Menekşe hocamıza ait. Kendisine ait sosyal medya hesaplarına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Birinci soru, yukarıdaki ifadede yer alan boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? İlkokul öğretmenlerinin Web iki sıfır araçlarını kullanma düzeylerinin araştırıldığı bir çalışmada kodlanarak oluşturulan okul listesinden belirlenen sayıda okulun kura ile seçilmesi nokta nokta örnek olarak verilebilir. A. Tabakalı örnekleme. B. Basit seçkisiz örnekleme. C. Sistematik örnekleme. D. Amaçlı örnekleme. E. Ölçüt örnekleme. Doğru cevabımız B şıkkı basit seçkisiz örnekleme olacaktı. Çünkü burada e, okul listesi içerisinden kura ile seçilmesi, seçim gerçekleşmiş. O yüzden basit seçkisiz örnekleme olacak. İkinci soru, yukarıda bahsedilen eğitim yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Gerçek problemlerin çözümüyle en iyi öğrenmenin olacağını savunur. Öğrenme beş duyuya hitap etmelidir. Hızlı ve etkili bir öğrenme için beynin her iki lobu da etkili bir biçimde kullanılmalıdır. Yaparak, yaşayarak öğrenmeyi savunur. A. Proje tabanlı öğretim. B. Yapılandırmacı öğrenme yaklaşımı. C. Harmanlanmış öğrenme. D. Beyin temelli öğrenme. E. Kubaşık öğrenme. Yukarıda bahsedilen eğitim yaklaşımı D şıkkı beyin temelli öğrenme olacaktı. Üçüncü soru. Fikri mülkiyet ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Fikri mülkiyetin esere maddi bir katkısı yoktur. B. Telif hakkı ya da fikri haklar olarak da adlandırılır. C. Eser sahibine yasal imkanlar sunar. D. Sahibinin yaşamasına bağlı olarak yetmiş yıl geçerlidir. E. İhlali durumunda hukuki işlem hakkı doğar. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Fikri mülkiyetin esere maddi bir katkısı yoktur demiş. Bu yanlıştır. Maddi bir katkısı vardır. Dördüncü soru. Yukarıda verilen özellikler hangi ebe- ebeveyn tarzına örnektir? Ali'nin anne ve babası onu bağımsız olmaya teşvik eder. Yine de eylemlerine sınırlar koyarak kontroller getirir. Kurallara uymasını isterler ve kuralları nedeniyle açıklarlar. Ali anne ve babasının onu sevdiklerini hisseder ve onlarla iletişim içindedir. Bu hangi ebeveyn tarzına örnek? A. Otoriter anne baba. B. İzin verici anne baba. C. Demokratik anne baba. D. Helikopter anne baba. E. İhmalkar anne baba. Doğru cevabımız C şıkkı demokratik anne baba olacaktı. Bu kısımla ilgili, yani bu anne baba tutumlarıyla ilgili, ebeveyn tutumlarıyla ilgili soru gelme ihtimali çok çok yüksek arkadaşlar.
Beşinci soru, buna göre Pelin öğretmenin hangi ölçme aracını kullanması daha uygun, uygundur? Türkçe öğretmeni Pelin Hanım, öğrencilerinin analiz, sentez gibi üst düzey hedef davranışlarını ölçebileceği, hazırlaması kolay bir ölçme aracı hazırlamak istiyordur. Şans başarısı düşük, yani güvenilirliği yüksek bir ölçme aracıyla aynı zamanda öğrencilerinin yazı dilini kullanma becerisini geliştirmek istemektedir. Hangi aracı kullanması daha mantıklı? A. S I tipi sınav, B. Cümle tamamlama soruları, C. Kısa cevaplı sorular, D. Sözlü yoklama, E. Çoktan seçmeli maddeler. Doğru cevabımız S I tipi sınav olacaktı. Yani açık uçlu yoruma dayalı sorular sorabilir. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi farklılaştırılmış öğretimde öğretim sonrasında kullanılan değerlendirme tekniklerinden değildir? Öğretim sonrasında. A. Simit tekniği, B. Konuşma halkası, C. Portfolyo, D. Döngüsel yansıma, E. Gerçekle yüzleşme. Doğru cevabımız E şıkkı gerçekle yüzleşme olacaktı. Değerlendirme teknikleri ile ilgili olarak öğretimin başında olanları köşe kapmaca, evet hayır kartları ve kutu yapma olarak kek olarak ifade etmiştik. Öğretim sürecinde olanlar parmak, yumruk ve gerçekle yüzleşmeydi. Yani bedenle ilgili ifadeler varsa bunlar öğretim sürecinin içerisindeydi. Yani burada gerçekle yüzleşme öğretim sürecinde. Sonunda olanlar ise sarmal, simit, halka, döngü gibi yuvarlak ifadelerden bahsetmiştik. Bir de portfolyo vardı. Yani burada olmayan gerçekle yüzleşme olacaktı. Yedinci soru. Öğrencilerin üç parmakları açık bir biçimde el kaldırarak vermek istedikleri mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Farklılaştırılmış öğretim modelini benimseyen Hakan öğretmen öğretim süreci devam ederken öğrencilerine bir soru yöneltmiştir. Öğrenciler öğrenme süreçlerine yönelik bu soruya yumruk yapma tekniğiyle cevap vermişlerdir. Hakan öğretmen yoğunluklu olarak üç parmağın havada olduğunu fark etmiştir. Bu ne demek? A. Birisini açıklayacak kadar iyi biliyorum. B. Henüz öğrenmenin başındayım. C. Daha fazla pratik yapma ihtiyacım var. D. Yalnız başıma yapabilecek kadar iyi biliyorum. E. Biraz yardıma ihtiyacım var. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Biraz yardıma ihtiyacım var. Üç parmakla ifade ediliyordu. Daha önce de bahsetmiştik. Bir parmak henüz öğrenmenin başındayım. İki parmak daha fazla pratik yapmaya ihtiyacım var. Üç parmak biraz yardıma ihtiyacım var. Dört parmak yalnız başıma yapabilecek kadar biliyorum. Beş parmak havadaysa birisini açıklayabilecek kadar iyi biliyorum demekti. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi ekolojik sistem yaklaşımı modellemesine göre mikro sistemde yer almaz? A. Medya, B. Aile, C. Okul, D. Akran grupları, E. Akrabalar.
Doğru cevabımız A şıkkı medya olacaktı. Dokuzuncu soru. Bilerek veya isteyerek kamuya ait bir mala, sanat eserine ya da anıtlara zarar verme eylemi yukarıda açıklaması verilen kavram hangisidir? A. Dolaylı şiddet, B. Vandallık, C. Zorbalık, D. Anksiyete, E. Obsesyon. Doğru cevabımız B şıkkı vandallık olacaktı. Onuncu soru. Yukarıda örneklendirilen şiddet türü aşağıdakilerden hangisidir? Mert okul kütüphanesinde sıra beklerken sonradan gelen Kerem önce Mert'in sırasına geçmiştir. Daha sonra güçlüler gelince bücürler yoldan çekilmeli diyerek Mert'i kışkırtmıştır. Bunun üzerine Mert Kerem'i hızla iterek yere düşürmüştür. A. Doğrudan şiddet, B. Dolaylı şiddet, C. Tepkisel şiddet, D. Sosyal şiddet, E. Planlı şiddet. Burada bahsedilen şiddet türü C şıkkı tepkisel şiddet olacaktı. on birinci soru. Halil Bey'in benimsediği okul iklimi aşağıdakilerden hangisidir? Bir okulda idareci olan Halil Bey, örgütte arkadaşça ilişkilerin hakim olmasına önem vermektedir. Tüm öğretmenlerin işlerin nasıl yapılacağı ile ilgili görüşlerini bildirmelerini ister. A. Babacan iklim, B. Samimi iklim, C. İdareci iklim, D. Özerk iklim, E. Kapalı iklim. Doğru cevabımız B şıkkı samimi iklim olacaktı. on ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi C üç bitkiler arasında yer almaz? A. Buğday, B. Pirinç, C. Şeker pancarı, D. Pamuk, E. Mısır. Doğru cevabımız E şıkkı mısır olacaktı. on üçüncü soru. Yukarıda uygulama detayları verilen strateji aşağıdakilerden hangisidir? Kapsayıcı eğitim ortamlarında öğrencilerin ilgilerini içeriye dahil etmek için farklı stratejiler kullanılabilir. Örneğin öğrencilerin bilgi durumlarına göre küçük gruplara ayrılması ve gereksinim hisseden grupla ders yapılmasına yönelik strateji özellikle geride kalan öğrencilerin faydasınadır. A. Destekleme, B. Sorularım var, C. Bir ders tasarlıyorum, D. Mini dersler, E. Araştırıyorum. Doğru cevabımız D şıkkı mini dersler olacaktı. on dördüncü soru. Aşağıda verilen Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma amaçlarından hangisi çevresel boyutlu amaçlar arasında gösterilir? A. Eşitsizliklerin azaltılması, B. İklim eylemi, C. Erişilebilir ve temiz enerji, D. Sürdürülebilir şehirler ve topluluklar, E. Sorumlu üretim ve tüketim. Doğru cevabımız B şıkkı iklim eylemi olacaktı. on beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bu basamaklardan biri değildir? Her sanayi devrimi kendi içinde geliştirdiği teknolojilerin geliştirilmesi, kullanılması ve iyileştirilmesi için uygun yeterlilik düzeyine sahip bireylere ihtiyaç duyar.
Meslek yeterliliklerinin belirlenmesinde dört temel basamak vardır. Hangisi bunlardan biri değildir diye sormuştu. A. Eğitim yapıları oluşturmak. B. Ön bilgi edinme süreci. C. Değerlendirme ve iyileştirme çalışmaları. D. Değerlendirmelerin sentezlenmesi. E. Cevapların analiz edilmesi. Doğru cevabımız D şıkkı değerlendirmelerin sentezlenmesi olacaktı. on altıncı soru. Tablonun doğru olabilmesi için kaç numaralı satırlarda tavrın yarattığı tepkilerin yer değiştirmesi gerekir? Dil kullanımından kaynaklı engeller incelenirken sık tekrarlanan tavırların bireyde yarattığı tepkiler yukarıdaki tabloda örneklendirilmiştir. Hangileri yer değiştirmeli diye sormuştu. bir. Tavırı vermiş. Sürekli öğüt vermek, yarattığı tepki bağımlılık, direnç. iki. Nutuk çekmek, karşılık verme olarak ifade edilmiş. üç. At e, takma, alay etmek, bıkkınlık ve nefret duygusunu körüklüyormuş. dört. Şakacı davranış, saygı duyulmadığı hissini ortaya çıkartıyormuş. beş. Yorumlamak, tanı koymak, iletişimin kesilmesine neden oluyormuş. Hangileri yer değiştirmeli diye sormuştu. Doğru cevabımız iki ve üç olacak. Yani nutuk çekmek, bıkkınlık ve nefret duygusunu ortaya çıkartırken at takma, alay etmede karşılık verme ile son buluyormuş. O yüzden bu ikisi ne yapacak? Karşılıklı olarak yer değiştirecek. on yedinci soru. Yukarıdaki paragrafta yer alan araştırmanın türü hangisidir? Laponlar ya da Samiler, Norveç ve İsveç'in Kuzey Kutup Dairesi içinde kalan bölgelerinde çok eski tarihlerden bu yana yaşamakta olan bir etnik gruptur. Bu grubun kültürüne ait detaylı araştırma yapan bilim adamları, Kuzey Avrupalı halkların esas olarak Türk kökenli olduklarını ya da en azından Laponların Türk olabileceklerini ileri sürmektedirler. Buradaki araştırmanın türü hangisidir? A. Etnografi araştırmaları. B. Otobiyografi araştırmaları. C. Fenomenoloji araştırmaları. D. Anlatı. E. Eylem araştırmaları. Eğer etnik bir kökenden bahsetmişse ne diyecektik biz bunun cevabına? A şıkkı etnografi araştırmaları doğru cevabımız olacaktı. on dokuzuncu soru. Bir kimsenin adını kötüye çıkarma olarak açıklanabilecek kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Ötekileştirme. B. Önyargılı tavır. C. Pozitif ayrımcılık. D. Yargılama. E. Damgalama. Doğru cevabımız E şıkkı damgalama olacaktı. Son sorumuz. Yukarıdaki açıklamayı yapan okul öncesi öğretmeni Şevket Bey hangi kavram geliştirme sürecini kullanmıştır? Balıkların hepsi denizde yaşar. İstavrit de bir balıktır. Bu doğrultuda istavrit de denizde yaşar. A. Ayrım. B. Tümden gelim. C. Tanımlama. D. Genelleme. E. Tüme varım. Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Yapmış olduğunuz yorumlar ve beğenilerle de kanalımızın daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olmuş olursunuz. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. En güzel günler sizin olsun.